Merhaba arkadaşlar. Bugün den itibaren biraz haritalarla genel tekrar yapalım. Dolayısıyla sınav öncesi arkadaşlar bilmeniz gereken hem dünya hem Türkiye haritası üzerindeki önemli unsurları size aktaracağım. Lütfen aktardıklarımı arkadaşlar siz de not alın ya da elinizde harita varsa aynı şekilde işaretlerseniz arkadaşlar daha iyi olur. Şimdi bu ilk videoda arkadaşlar okyanus akıntılarından bahsedeceğiz. Okyanus akıntıları arkadaşlar hemen hemen her yıl sınavda dolaylı da olsa direkt de olsa arkadaşlar soru olarak geliyor. Hatırlarsanız okyanus akıntılarını başlatan faktörler arkadaşlar nelerdi? En önemlisi arkadaşlar sürekli rüzgarlar. Hatırlarsanız sürekli rüzgarlardan ekvatordan kutba giden arkadaşlar Alize vardı. Alize sıcak okyanus akıntılarını başlatıyordu. Kutuptan gelen de arkadaşlar kutup rüzgarları soğuk okyanus akıntılarını başlatıyordu. Demek ki neymiş? Sürekli rüzgarlar. Bir diğeri arkadaşlar yoğunluk farkı. Yoğunluk farkı derken su sıcak mı, soğuk mu, tuzlu mu, tatlı mı arkadaşlar hemen birbirine karışmayacağı için ne olacaktır? Kesinlikle akıntılara neden olacak. Onun için yoğunluk farkı da etkilidir. Bir diğeri arkadaşlar seviye farkı. Sular arasında arkadaşlar özellikle karalar arasındaki seviye farkından dolayı da yine akıntılar oluşacak. Son bir faktör ise arkadaşlar gelgit. Gelgit hatırlarsanız ayın çekim kuvvetine bağlı olarak yeryüzündeki suların kabarıp alçalmasıydı. Medcezir orijinal ismiydi. Size net bir soru sormuşlar daha önce. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye iklimi üzerinde etkilidir veya değildir? Arkadaşlar okyanus akıntıları da Türkiye iklimi üzerinde etkili değil. Gel git de Türkiye iklimi üzerinde etkili değil. Peki akıntılara baktığımızda arkadaşlar neler var? Bir kere ona dikkat etmemiz lazım. İlkin arkadaşlar sıcak akıntılarımızı, sıcak akıntıları ben kırmızı renkte arkadaşlar çizeyim daha iyi anlaşılsın. Sıcak veya soğuk olmasının karakteri neyle alakalıdır? Lütfen ona arkadaşlar dikkat edin. Eğer ekvatordan geliyorsa sıcaktır, kutuptan geliyorsa arkadaşlar soğuktur. Bu neyin iklim üzerindeki etkisidir arkadaşlar? Enlemin sıcaklık üzerindeki etkisine örnek. Çünkü ekvator sıcak, kutup soğuktur. Ekvatordan gelen sıcak, kutuptan gelen soğuk. Burada bilmeniz gereken en önemli rüzgarlar, akıntılardan birisi arkadaşlar Gulf Stream sıcak su akıntısıdır. Dikkat edin, Gulf Stream sıcak su akıntısı arkadaşlar ekvatordan kaynağını alıyor. Karayip Körfezi Denizi çevresinden arkadaşlar Batı Avrupa'yı etkisi altına alıyor. Tabi bu Batı Avrupa'da hangi ülkeler var? Zaten hatırlarsanız şurası arkadaşlar Britanya dediğimiz İngiltere, Galler, İskoçya, İrlanda gibi ülkeler. Yine şurada Almanya, Hollanda, Belçika, şurada İsveç, Norveç, Finlandiya gibi ülkeleri arkadaşlar etkiliyor. Demek ki size sorsa ki Batı Avrupa'nın arkadaşlar kışın sıcak olmasının nedeni nedir? Gulf Stream sıcak su akıntısı. Ya da arkadaşlar Batı Avrupa'da ılıman okyanusal iklimin oluşmasına neden olan faktörlerden birisi de lütfen unutmayın arkadaşlar. Yine Gulf Stream sıcak su akıntısıdır. Bir diğeri hemen bakıyoruz arkadaşlar Brezilya. Brezilya dikkat edin ekvatordan arkadaşlar Güney Amerika'nın doğu tarafından arkadaşlar güneye doğru gidiyor. Nereyi? Brezilya, Arjantin gibi ülkeleri arkadaşlar etkileyecek.
Bir diğeri dikkat edin arkadaşlar, yine ekvatordan şu yarımada Alaska Yarımadası, bir farklı haritada arkadaşlar size yarımadaları da anlatacağım. Dolayısıyla şurası Alaska. İşte ekvatordan Amerika'nın batısından arkadaşlar Kanada'nın en kuzey noktası Alaska dediğimiz noktaya ulaşansa arkadaşlar nedir? Alaska. Bir de şuradan Japonya'ya gelen, Japonya hatırlarsanız şurası. Ekvatordan Japonya'ya geldiği için sıcaktır. Bu da hangisidir arkadaşlar? Kuroshio. Dolayısıyla bunları lütfen arkadaşlar bilin. Bir de soğuk akıntılarımız var. Soğuk akıntıları da arkadaşlar ben maviyle çizeyim. Dikkat edin, şurada bir tane var. Şurada var. Yine şuraya baktığımızda arkadaşlar var. Şurası var. Ve bir diğeri ise Japonya ve çevresine etkili olan bir akıntımız var. Bunlara baktığımızda en önemlisi arkadaşlar yine en çok sorunun geldiği hangisidir? Labrador. Şurası da Labrador Yarımadası. Kutuptan arkadaşlar Kanada'nın doğu kıyılarını etkisi altına alan soğuk okyanus akıntısı hangisidir derlerse arkadaşlar Labrador. Yine Amerika'nın arkadaşlar bu sefer batısı. Şuraya dikkat edin, Akdeniz ikliminin görüldüğü yerde. Şurası hangi yarımadaydı? Kaliforniya. İşte kutuptan arkadaşlar Kaliforniya doğru geldiği için, burada havayı soğuttuğu için Kaliforniya soğuk su akıntısı olarak adlandırıyoruz. Yine bir diğeri Güney Yarımküre'de ekvatordan arkadaşlar kutba doğru gelen, şurası hatırlarsanız dünyanın kuzey-güney doğrultusunda en geniş ülkesi, iklim ve bitki örtüsü çeşitliliğinin en fazla olduğu ülke olan arkadaşlar Şili. Bu hangisidir? Humboldt. Yine buraya baktığımızda arkadaşlar Benguela ve burası da arkadaşlar Oya Shiva, Japonya'yı etkiliyor. Bunlar dışında arkadaşlar okyanus akıntıları yok mudur? Var. Ama sınavda arkadaşlar bunlar geldiği için bunları özellikle vurguluyorum. Dolayısıyla diğerleri çok da önemli değil. Burada size arkadaşlar küçük bir not. Akıntıların başlatan faktörler arkadaşlar sürekli rüzgarlardır diyoruz. Yoğunluk farkı, seviye farkı ve gelgit etkilidir. Ekvatorda gelenler sıcak, kutuptan gelenler arkadaşlar soğuktur. Not: Türkiye iklimi üzerinde gelgit ve okyanus akıntılarının etkisi yok. Peki akıntıların arkadaşlar etkileri nelerdir? Bunları bile irdeleyelim. Bir kere akıntıların etkilerine baktığımızda arkadaşlar şuraya dikkat edin lütfen. Şurası 60 enlemi. Sıcak suyla soğuk suyu karşılaştığı yerde arkadaşlar unutmayın kesinlikle ne olacaktır arkadaşlar? Sürekli sisli, nemli, yağışlı bir iklim oluşacak. Bu yağışlı iklim hangisi arkadaşlar? Ilıman okyanusaldı. Demek ki ılıman okyanusal iklimin oluşmasında arkadaşlar etkili olan faktörlerden birisi sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaştığı alanlar sıcak akıntılar. Peki sıcak ve soğuk okyanus akıntısının karşılaştığı yerde hangi yağış tipi görülür? Cephe yağışı. Dikkat edin, sıcak ve soğuk karşılaşıyor. Sıcakla soğuk karşılaşıyorsa arkadaşlar cephe yağışı oluşur. Çok önemli bir soru, yine sınav sorusu olarak bol bol gelmiş. Arkadaşlar akıntıların karşılaştığı yerlerde balıkçılık gelişir. Neden balıkçılık gelişir onu size söyleyeyim. Eğer arkadaşlar sıcak ve soğuk karşılaşmışsa sıcakta unutmayın pardon, plankton fazla, soğukta ise arkadaşlar oksijen fazla. Dolayısıyla ikisinin bulunduğu alan balıklar için tam yaşam alanıdır. Onun için balıkçılık çok gelişmiştir. Hangi ülkeler? Dikkat edin: İngiltere, Norveç, Peru, bir diğeri ise arkadaşlar Japonya. Bu dört ülke dünyada balıkçılık en fazla yapılan ülkelerin başında geliyor. Son bir örnek vereyim, özellik vereyim. Soru aynen bu. Sınav sorusudur. Kışın aynı enlemdeki arkadaşlar Batı Avrupa'nın Doğu Kanada'dan 10 derece daha sıcak olmasının nedeni nedir diyor. Arkadaşlar dikkat edin, Batı Avrupa'yı etkisi altına alan hangi akıntıdır? Gulf Stream. Doğu Kanada'yı etkisi altına alan hangisidir? Labrador. Yani okyanus akıntısının karakteri. Bu 1-2 gündür en az 10 farklı öğrenciden gelen bir soru arkadaşlar. Size sınavda da çıkmış. Diyor ki mesela 5 numaralı yerdeki arkadaşlar okyanus akıntısı sıcaklık farklı olmasında hangisinde okyanus akıntısının etkisi var? Canlar burayı sormuşsa burayı alacaksınız. Burayı sormuşsa burayı alacaksınız. Yani sıcak akıntının yanında arkadaşlar bir soğuk akıntısı var. Şimdi burası 10 derece, şurası 18 derece. Buranın arkadaşlar buradan daha sıcak olmasının nedeni nedir? Sıcak okyanus akıntılarıdır. Bundan sonra sınava kadar arkadaşlar sürekli harita üzerinde size gerekli önemli bilgileri aktaracağım. Lütfen çalışın. Süreç az kaldı. Her şey gönlünüzce olsun. İyi çalışmalar.